Aatrox sorunsalı lütfen. Aatrox sorunsalı gelsin abi. Aatrox sorunsalı gelsin. Aatrox sorunsalı çekmelisin. Aatrox, Aatrox, Aatrox. Arkadaşlar, Aatrox sorunsalında sizlerleyim. Öldü. Oo. Hepinize selam dostlar, ben tao. Aatrox sorunsalının birinci bölümünde sizlerleyim. Bu sorunsalı benden o kadar çok istediniz ki, o kadar çok istediniz ki sonunda çekiyorum. Karşımızda Darius var. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Bu sorunsalda o kadar çok iyileşeceğiz ki böyle bir candan ölmeyip oyuna döneceğiz falan ve çok hoşunuza gidecek. Aatrox'un yetenekleri nelerdir, komboları nelerdir hepsinden tek tek bahsedeceğim. 1v9 oyun nasıl taşınır sizlere göstereceğim. İlk bir Q ile başlayalım. Q'nun olayı şu. İlki bakın öyle bir şey. Düz bir doğrultuda. Ucunu değdirirsen fazla vuruyor. İkincisi gelsin, onu da anlatacağım. Pasifimiz otomatik saldırımızı güçlendirerek bizi iyileştiriyor. Bak Q'yu değdirdim. İkincisi böyle. Her zaman ucunu değdirmeye çalışıyorsun. Üçüncüyü bilerek vurmadım. Üçüncüyü vurmazsanız Q'nun bekleme süresi azalıyor. Aatrox hep yazdı nedense. Bana gelme dedim, Aatrox hep yazıyor. Ne oluyor abi? <laughs> Troll yazıyor. Ne? Anlamadım. Devam edelim. Birazcık dürttük ama tekrardan iyileşiyor. Darius'un iyileşmesi bayağı yüksek olduğu için. İlk seviyelerde kesinlikle Aatrox fazla hasar atamıyor. Bunun sebebi gerçekten Q'yu öyle bir nerflemişler ki 4 level 5 level olana kadar karakter saldıramıyor doğru düzgün. İkinci yeteneğimize bununla duvarlardan geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda pasif olarak mutlak sömürü sağlıyor. Yani yeteneklerimiz ekstradan iyileştirme sağlıyor. Burada Q'mu attım. Üçüncü Q ile üzerine atladım. Q'nun konumunu da değiştirebiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Hepsini tek tek anlatacağım. Zamanımız bol. Videoyu başından sonuna kadar izlerseniz kesinlikle öğrenirsiniz. Hiç Aatrox bilmeyenler de bir şeyler öğrenecek. Aatrox'u bilenler de bir şeyler öğrenecek. Çünkü çok fazla bilgi vereceğim. İkinci Q'yu böyle E ile atın. Her zaman kaliteli bir hasar çıkacaktır. Burada biraz sanki fazla mı uğraştık bu adamla? 5 stack olmaması lazımdı. Neyse, sağlık olsun. Bir Q, ikinci Q'yu şöyle, üçüncü Q, üçüncü Q'yu böyle flash'a kombolayın. Ve Ignite'ı da atmayı unutmayın. Hasarınız yetmeyebilir hani. Bir güzel kestik. Tam böyle üçüncü Q'yu düşüyorsunuz ya. O anda flash'a basıyorsun rakibin üzerine doğru. Adam da ölüyor. İyileştim. Q atma, Q atma, Q atma, Q atma. Bye bye. Pasifin gücünü de gördünüz. Bilerek adamı baitledim. Öleceğimi düşünmesini sağladım. Sonra pasifi bir vurdum. İyileştirdi beni. Ve şu anda hayattayız. 1100 altınız olduysa kesinlikle base atmanızı öneriyorum. Allah, öldük. Aa! Vurdum sandım orada üçüncüyü. Vurabilseydim adam ölecekti. Niye sürekli herkes tapa geliyor, bir şeyler oluyor? Bu kadar minyonu kaçırdık. Sağlık olsun dediğim gibi. İlk eşya kararma alacağız. Tüm Aatrox'lar artık kararma alıyor. Bu bayağıdır böyle bu arada. Kesinlikle kan içen almayın. Bu çok güçsüz. Kararmayı alıyorsun. Bu sana kalkan sağlıyor. Hareket hızı sağlıyor. Üzerine mutlak sömürü sağlıyor. Daha çok iyileşiyorsun. Zırh delme sağlıyor. Aatrox çok vuruyor bu yüzden. Kesinlikle kararmayı öneriyorum. Bunu alınca zaten bak şimdi hasarımı izle. Diyeceksin Aatrox neymiş. Tekrardan geldik. W yolda yanlışlıkla attım.
Q. Yine bir gank yedik. Gank yiyeceğim çok bariz belliydi. Bunu nasıl anladım derseniz, Darius az bir şey canı var. Üzerime üzerime oynuyor. Bak şu anda da mesela Hecarim halen burada kesinlikle. EM atmamı mı istiyorlar? Ama burada da bir şeyler oluyor. Bu ne oğlum? Hecarim burada değilmiş ve orada savaş oluyor. Şu an bu elemanın itemi yok ama kendine çok güveniyor. Neden acaba? Of of of, öldük şu an. Son anda yaptığım hareketi gördünüz mü? Aatrox'un işte bu olaylarını çok seviyorum. Sonuna kadar savaştım. En son otomatik saldırı, E otomatik saldırı yaptım. Minyona vurdum mu diyor. Orada minyon var mıydı? Otomatik saldırı, E otomatik saldırı. Bakın bunu bol bol kullanacağız. Hecarim geliyor. Ultimiz muazzam bir iyileştirme sağlıyor. Gördüğünüz gibi canımız fullendi. %20 saldırı gücümüz artıyor. Üzerine iyileştirme etkimiz artıyor. Canınız azaldıysa bas abi, gir adama öldür. Rakibi baitlemek için de güzel bir yetenek. Burada yine benden full kombosunu yedi. Oğlum eğlenceli oyun oluyor ya bu arada. W anlatmadım size. Cehennem prangası. Rakibe taktın, sağa ya da sola kaçmazsa kesinlikle orta kısma tekrardan dönüyor. Yani o pranga 7 kısma dönüyor. Öldün bu arada sen. Niye böyle bir şey yaptın? Totem atmak için ölen Darius güzelmiş. İlerleyen dakikalarda hangi eşyayı ne zaman almalısın bundan da bahsedeceğim. Şu anda 5-1 olduk. Dakika 6:58. Yani hayret verici bu karakter. Otomatik saldırı, E otomatik saldırı. Devam ediyoruz. Benden çok istediğinize değdi aatrox. Ben de eğleniyorum şu an. Umarım takımımız feedler. Ben de şöyle sizlere 1v9 gösterebilirim. İkinci yetenek E fullleyin. Daha çok iyileşmek için. Aynı zamanda bekleme süresi azalıyor. Sanırım Hecarim buraya geliyor. Bir base atalım. 2000 paranız olduysa kararma bitiyor. Gördüğünüz gibi. Zaten bunu alınca bir daha ölmen çok zor. Tüm skill'leri kaçırman lazım. Aldım. Bunu aldım. Şimdi hemen size bir mantıktan bahsedeceğim. Bu mantığı anlarsanız Aatrox'u öğreneceksiniz. Karşıda AD çoksa, mesela şu an 4 tane AD var. İkinci eşya ölümün dansı alabilirsin. Bundan sonra eğer tanklarsa bayağı bir seril de alabilirsin. Her zaman arkadan birisi bir şey satıyor. Bakın sesi duyuyor musunuz? Sonra karabalta alabilirsin. Duruma göre daha çok zırh ya da büyü direnci kasabilirsin. Bu adam öldü yine. Q ikinci. Ultiyi açtım. Üçüncü Q'yu beklettim. Otomatik saldırı. Otomatik saldırı. Bakın her şeyi bir düzene göre yapıyorsun. Rastgele atmıyorsun yetenekleri.
Bunu bilerek oynaman lazım. Orada ben ne yaptım? İlk Q'mu tutturdum. Sonrasında W'yu tutturdum. W'ye dönerken Q atıp 3. Q'yu beklettim. E ile birlikte atıp sonrasında otomatik saldırıyla öldürdüm adamı. Gayet basitti. Minyonlarımı bir güzel aldım. Şimdi kuleye oynuyorum. Otomatik saldırı E, otomatik saldırı. Kule altınımızı aldık. Devam edelim biraz daha. Ben genelde vadi açmayı seviyorum biliyorsunuz. O yüzden vadiye doğru yöneleceğim. Sanki base atmışım gibi bir izlenim vereceğim adama. Buraya gelir mi? Oğlum herkes öğrendi sanırım ya. Gelmiyor. O zaman başlayabilirim. Bunu alınca ne kazanıyorsun onu anlatayım. İlk kuleyi zarar görmeden alıyorsun. Şako, Şako bunu çalarsan ama bozuşuruz. Ruhu lazım bana yazayım. Yaracağım topu. Ekstradan 100 altın kazandık. Tek başınıza keserseniz size 200 altın sağlıyor. Ya genelde tek kesmeye çalışın arkadaşlar. Vadi kesmekten korkmayın. Çoğu insan üşeniyor. Yorumlarda da görüyorum abi nasıl vadi kesiyorsun ben üşeniyorum falan yazıyorsunuz. Şöyle minyonları yavaş yavaş alalım. Yine E'mi kullandım. Q Hecarim'e güveniyor şu an yine. Üzerime oynadığına göre. Çalıdan mı gelecek Hecarim? Ultimi açtım. Bye bye. Birazcık ittirelim, vadiyi öyle atacağım. Hecarim var sanıyordum. Hecarim middeymiş yani. Sizce bu Darius neden böyle oynuyor? Kafayı mı yedi? Trole mi başladı? Vadiyi koydum. Bak canı tam şuradaysa mouse tuttuğum yerde. Bak şu an bir tane daha vurdum. Şu an tek yiyecek kule. O arada gelip minyonları ittirebilirsin ama kuleye yakın ol. Kuleye vurmazsan altını alamıyorsun. Dibinde durman gerekiyor. Bu da çok saçma bir olay ama. O Hecarim geldi ve çok kötü pozisyonda yakalandım. Skill'lerim de yok. Duvardan geçmem lazım. Yine şu duvardan da geçelim. Bir taktik daha vereyim. Bir dakika. Öldü. Oo! Ne? Bu Darius gerçek mi? Darius ne lan? Ne Darius'u? Bu Aatrox gerçek mi? Ne yapıyorsun lan yazıyor. Bravo hacı yazdı diğeri. Helal yazdı. Sadece kararmayla yapıyoruz bunu. Smurf adam çok belli demiş. Ben base atacağım. Bana gelme yeterli dostum yazayım. Yarayacağım. Bak ölümün dansını bitirdik. Bir tane ayakkabı aldım. Bir tane uzak görüş, bir tane totem devam edeceğim. Buradaki 600 altın aldıktan sonra vadi çıkacaktır.
O arada vadi alıp bota inip bottan da devam edeceğim. Bot lane'imiz 5 defa ölmüş, bu adam 2 defa ölmüş. Ormancımız düzgün duruyor. Ona laf atamayacağım bu sefer. Mesela golemleri almamış bizim ormancı. Hemen temizliyorum. Ekstradan altın tecrübe kazanıyoruz. İlk defa aatrox oynayacaksan kesinlikle Ranked'da deneme. Yani failleyip failleyip sonrasında karakterden nefret edebilirsin. Biz böyle bir şey istemeyiz. O yüzden önce botlara karşı gir. Sonra botlarda yetenekleri öğrenince normal oyun gir. En son biraz da elin alışırsa dereceli gir bence. Bak önerim budur. İlk defa oynamak istiyorsan. Zed'in base attığını gördüm. Hecarim'i de botta gördüm. O yüzden buraya devam edebilirim. Darius AFK mı kaldı lan o hareketten sonra? Darius gözükmüyor. Neyse bedavadan 600 altınımızı alalım. Bir güzel aldık. Şimdi buradan Gromp'a gireceğim. W. Aa, almışlar Gromp'u. <laughs> Boşa skill atıyorum. Yetişebilsem şu kuleden altın almak isterdim ama sanırım yetişemedik. Üzerine bir de kuleyi üzerime çektim. Aa, yapma kule. Oha, bu adam 2'ye 1 oynuyor. Yok. 2 defa ölmüş. 3'e 2 oynuyordu. 6-2 olmuş. Nasıl oldu bir anda? Minyonlarımız bitti. Biraz bekleyelim. Bak hasara bak. Çok çılgın. Q ile gireceğim buna yine. İkinci Q'yu atıyorum her seferinde. Çünkü hem tutturması kolay hem de fazla vuruyor. Q W ile kaçtı. Umarım FF atmazlar ya. Ben çabuk bitmesini istemiyorum bu oyunun. Eğer bu oyun erken biterse bu oyunun arkasına bir tane daha oyun atacağım. Onu da izlersiniz. Ultimizi açalım hareket hızı için. Bye bye. Bak ulti açınca ölümsüz oluyorsun. Gördün mü? Burada Zed atlayacak bence. Hayret, atlamıyor. Bu biraz korkak bir Zed oyuncusuymuş. Neden alt koridora indiğimi az biraz anlamışsınızdır. Çünkü taptaki kuleyi aldım. Bottakinden de 600 almam lazım. Aa, skillim yokmuş. W var sanıyorum. Hayır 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 hayır. Yalnız çok saçma değil mi ya? Ölümün dansını iyileştirmesi. Ejderi alın. Kuleyi bana salın. Lütfen yazayım. Şöyle yine iyileşiyoruz. Burada birisi gelirse ultim var. Minyonlarımız bitti. Gel teke tek aatrox yazmış. Fullendik.
Bay bay. Ah be, atmasan flash ölüydün. Öldük lan. Vallahi öldük ha. Hiç beklemediğim bir hasar çıkardılar. %20 gerçek hasar yemişim. Şimdi ne almalısın eşya olarak? Bak birazcık tank olup rakibi eritmek istiyorsan karabalta al. Komple hasar atmak istiyorum diyorsan Serylda al. Bu oyuna bence karabalta daha iyi olacak. Çünkü birazcık daha tanki olmam lazım. Çok kasıldım zaten. Sonrasında da Serylda alabilirsin. Serylda da bittiyse bir ruh gömleği belki alabilirsin yani. Lux'ın hasarı çok yüksek ya. O yüzden belki alabilirsin. %40 büyü hasar yemişim burada çünkü. Ben bir çılgınlık yaptım. İonya çizmesi aldım. Bunu İonya yerine kesinlikle çelik kaplamalı ya da rakipte çok CC varsa Merkür alabilirsin. Karşıda Lux CC'li. Bakıyorum başka Hecarim'in ultisi falan. Tekrardan alt koridordayım. Şimdi gelsinler karşıma. 73 yetenek hızımız var. Bakın %42 bekleme süresinde azalma. Şöyle bittiriyoruz burayı. Bazı eşleşmelerde Aatrox'a ilah sindiren falan da alınabiliyor. Onları da anlatacağım sizlere ilerleyen videolarda. Eğer bu videoya şöyle bir 3000-5000 like gelirse güzel bir aatrox rehberi yaparım. Yani izlediğim aatrox oyuncuları falan var. Bayağı West'te 1000 LP vesaire. Onlardan öğrendiğim şeyleri sizlere öğretirim. Burada Kalista gelecek mi? Buradan Lux geçebilir. Şurada bir yerde Lux. Hop. Kafasına vurduk bir tane. W. Yok, gelmiyor bu adam üzerime. Şuradan geçeceğim. Lux da bu tarafa gelecek. Bak şimdi. Gelmese de arkasından gideceğim. İyileşiyoruz ufak ufak. Darius neye güveniyor ya? Bye bye. Kuleyi alalım. Kule hasarımız artsın biraz. O bir can Z, bayılırım. Bye bye. Şu şey taktiğini öğretecektim. Ulti bastığınızda hani iyileştirmeniz artıyor ya bak %35. Bunları toplarsanız böyle 200-200 can geliyor. Belki işinize yarar bir yerde. Kullanın. Hecarim bot lane'e inmiş. Hemen gidelim. Önce minyonlar tabii ki. E skill'imiz çok hızlı geliyor.
Boom. Boşa kaçmayı deniyor. Bye bye. Mid lane'imiz feedlerken bir anda 10'a 2-3 oldu ve AP Varus'u oynuyor. Çok isterseniz AP Varus'u da çekebilirim. Oğlum oyunu çok kolaylaştırdım ama ben takım için ya. Baksana şu an zorlanmadan bitiriyoruz. Aatrox bu kadar güzel bir char mıymış? Aatrox YouTube var mı demiş. TAOWB yazacağım. Rakip üçledi mi Darius? Bak, ikinci Q'yu şöyle atıyorsun. Üçüncüyü de kafasına doğru atıyorsun. Burada beni attıramasın diye öyle bir şey yaptım. Boom. Üçüncüyü. Ah biraz daha beklesem, ben niye böyle oynadım Lux'a karşı? Otomatik saldırı E. Otomatik saldırı. Otomatik saldırı. Burayı zorlamayalım değil mi? Hecarim gelebilir yukarı taraftan, ona baktım. Oo. Biraz daha iyi oynayabilirdim ya. Burayı şımarmamam lazım. Hani kendim de biliyordum ama neyse, sıkıntı yok. Serilda'yı bitirdim. Bence bu oyuna bir büyü direnci ya da yok ya. Lux o kadar vurmuyor. Bir tane daha zırh eşyası alalım. O da ne olsun biliyorsunuz mu? Şu an eşyalarla bakışıyorum ama güzel bir eşya göremedim. Onu birazdan söyleyeyim arkadaşlar size. Ruh gömleği alırsanız ama iyi olur hani bu build'de. Shaco'muz hiçbir türlü ejder almıyor. O yüzden ihale bana kaldı. Bu okyanus ejderi Aatrox'un işine yarıyor. Çünkü iyileştirme sağlıyor. Şöyle bir güzel hallediyorum. Bizimkiler de takım savaşını kazanmış. Selamlar. Abi yine mi flash ya? Üçüncü Q. Boom. Q. Q. Shaco'cum yapma ama. Seril dalı hasarı şöyle bir göstereyim size. Q. Q. Lan bak Shaco. Abi çıldırmalık değil mi? Bak skorumu çaldı, base atıyor sonrasında. İnsan gelir iki tane vurur lan. Bak bu illi birazcık daha tanki yapacağım. Ayakkabıyı sattın, geldin çelik kaplamalı çizme aldın. Buradan da gelip bir tane koruyucu melek alacağım. Bakalım nasıl olacak. Şu an oyunu bitirsek çoktan bitirirdim. Biraz eğlenceli olsun istedim. Hani biraz daha uzasın. Baksana rakip takımın içinden geçmişiz. Bunların kazanma ihtimali çok düşük. Anca shutdownları toplarlar. Darius var burada. Geldim. Kaçamazsın benden. Eskilim. Bir dahakine öldü.
Çat. Bay bay. Nasıl dodge'ladık onu ama. Bak yine geldi yılan Shaco. Öleceksin mi kanka sen ya? Shaco yapma Shaco, bak sinir oluyorum sana. Lan bot gibi geziyor Shaco. Yine bir skorumuz daha çalındı. Güzel. Ölmüyorlardı. Güzel. O da öldü. Varus üçlüyü çaldı ama. 4'te 4. Tebrik ediyorum Varus seni de kardeşim. Helal olsun. Tanımıyorum ama tebrikler. Baksana 17 skor almış benim olduğum oyunda. Salsana yazdı. Aa, saldım. Kankalar, Aatrox sorunsalı böyleydi. Yani oyun başında iyi oynadığımız için aslında bu kadar öne geçebildik. Hani o Zed'i kesebilmem, sonrasında Darius'u alt etmem falan bizi bu konuma getirdi. Boom. Lux'ı kesmek de ayrı bir zevk veriyor. Boom. 4'te 4'e atamadık. Hadi gelin hep beraber hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız hep beraber görelim. Aatrox ile S kazandık. 26'ya 4 6 oynayıp 61.000 hasar atmışız. 61.000 ne lan? Oha. 18.500 altın kasmışız. Ya bu oyunu dümdüz taşıdık arkadaşlar. Aatrox gerçekten inanılmaz güçlüymüş. Şu gökdelene bir selam durmak istiyorum. Kocaman bir gökdelen dikmişiz. Kulelere toplam hasarda 11.700, yine kocaman bir gökdelen dikmişiz. Bana göre bu oyunu kazandıran şey neydi biliyor musunuz? Oyun başına Darius'u Zed'i kesmem. Sonrasında kule altınlarını almam, vadiyi almam. İki kuleden 600'er altın aldım. 1200 altın oradan geldi. Yani 4 skor parası. Vadiyi kestiğimizde 100 altın geldi. Oyun başında baya bir lead aldım. Yani güçlendik gitgide. O yüzden böyle bir Aatrox videosu oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 3000-5000 like gelirse bu videonun devamı da gelir. Kendinize çok iyi bakın. Tao kaçar. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Sonraki sorusalda ne gelsin yorumlara yazın. Sizlerin yorumlarını önemsiyorum. Son kez hoşça kalın. Bay bay.